Şevval'e bir şey soracağım.
Tabii sor.
Buyur.
Nasıl bir ajans açmak istiyorsun? Reklam ajansı tarzı bir şey miydi?
Evet, reklam ajansı.
Okey, tamam.
Tamam, seni de çalıştırırım, merak etme.
Bu kadar.
<laughs> Yok, ablam şey istiyordu da benim ablam.
<chuckles>
O da freelance olarak işte sosyal medya vesaire yapmak istiyor. Bir ajans. Biz ablamla acaba biz hani Talay Medya Ajansı kurabilir miyiz?
Hı hı.
Farklı tarzında konuşmuştuk. Çok istiyor bunu. O da bir şirket kurmak istiyor öyle. Merak ettim o yüzden.
Ya burada araya gireceğim.
Anladım.
Hı hı.
Biliyorsunuz böyle çok tekelleşen bir sürü şirket var. Yani birçok şirket ismi görüyoruz. Bakıyoruz hepsi bir şey çıkıyor falan.
Hı.
Benim de aklımda çok kötücül bir düşünce olabilir ama e, işin sonunda oraya doğru ilerleme o kadar değil, o kadar o şekilde değil. Başka şirketleri satın alarak değil benim kafamdaki. Daha e, kendimce etik bir metot.
Çoklu şirket mi?
Mesela Şevval şirket, aynen işte tasarım şirketi açmak istiyor. Sen işte web tasarımından devam ediyorsun. Ondan keyif alıyorsun ama biraz e, uçuk kaçık fikirlerin var. E, paran olduğu takdirde teknolojik yatırımlara muhtemelen eğileceksin. E, ben de daha çok psikoloji alanında aslında kendi yeteneklerimi fark ediyorum, ediyorum. Dolayısıyla böyle alanlara bölünüp bir şirket çatısı altında bir şey yapmaya, e, bu inisiyatif alıp becerisini gösterip güven kazanan hemen herkesin, tabii ki bütçemiz dahilinde, kendi alanına uzandığı ve o alanda şirketi temsil ettiği bir iş modeli de var aklımda çok uzun vade için.
Hı hı.
Eğer başarılı olursa e, böyle bunu da söyleyeyim dedim. Yani bu
Evet evet.
Şey gibi mi, eee, şirket ortaklığı gibi bir şey mi?
tarz hayaller
Yoksa bir şirketin altında toparlamak mı?
Evet evet.
bir şirketin altında toparlamak.
Çatı şirket.
Yani şöyle, mesela senin bir hayalin var.
Hı hı.
Bir tasarım ofisi açmak istiyorsun. E, sermayen de var belli miktarda ya da yok. Mesela sermayen yoksa diyeceksin e, şirkete, üst şirkete, ben böyle böyle bir şey yapacağım. Size de böyle böyle gelir getireceğim. E, sizi temsil edeceğim ve işte şirkette de daha etik olması için muhtemelen üst şirketten de belli bir hisse sahibi olacaksın. E, ben bu şirketi bu alanda temsil eden bir yönetici olmak istiyorum diyeceksin ve bu şekilde böyle çok yapılandırdığım bir şey değil bu arada. Tamamen hayal ama ilerisi için böyle ufak da tohum gibi bir şey. Böyle bir şey düşündüm. Açıklayabildim mi?
Evet, gayet açıkladın.
Evet.
Çok çok güzel bir düşünce.
Mantıklı bu arada.
Ben ben de buna katılıyorum. Ben düşünmüştüm. Niye olmasın çatı şirketi? Ee, çok farklı alanlardaki insanı bir araya falan getirir.
Hı hı.
Daha ilginç fikirler ortaya çıkar vesaire böyle yürüyüp gider.
Hı hı.
Ki zaten bütün şirket mesela Apple teknoloji üretiyor.
Hı hı.
Ama Apple'ın bile işte altında alt dalları var. İşte iPad'i var, iPhone'u var, MacBook'u var, macOS'u var vesaire vesaire. Hepsi böyle dallanıp budaklanıyor işte.
Hı hı.
O, o yüzden gayet mantıklı. Ya bu tarz bir şey işte.
Evet. Evet. Millet bu kadardı. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Ya <laughs> umarım projeleri <laughs> yetiştiririz vaktinde.
Benim yok. <laughs> Yaparız ya. Bizim yapamayacağımız bir şey mi var lütfen?
No.
Umarım. Evet, hocam kapatabilirsin. Teşekkürler.
Hocam çok sağ olun program ve yayın için, sorularınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bizi davet ettiğin için teşekkürler.
Ne demek efendim? Rica ederim.